Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Herobrine serisine devam ediyoruz. Bu seri artık bir seri olacak ve sezon sezon ilerleyecek. Bu ne diye sorarsanız yeni bir tane mod ekledim. Bu mod çanta yapmamı sağlıyordu. En sonki videodan çıkınca yapmaya çalıştım ve yaptım. Hatta dur, yapılışı var mıymış bir bakalım. Görünüyor muymuş? Neyse, görünmüyormuş da boş ver. Hadi bir dakika. Bunu geliştirebilir miyim? Çünkü en son bunu da bulmuştum. Deri şablon. Demirleme masası mı? Allah Allah, o ne? Neyse neyse, şimdi onunla uğraşamam. Şöyle böyle gördüğünüz gibi açılabiliyor. Ve buna şimdi ladin tahtası, çakmak taşı koyalım. Bunu da koyalım. Şu anlık onlara ihtiyacımız yok sonuçta. Bunu da koyalım. Tamam, şuraya koyalım. Ya dur, yerde crafting table'da şuraya atalım. Heh, şimdi şunu. Bir de bunun uyku tulumu da var. Uyku tulumu da şey yapabiliyoruz. O da var. Heh, bu ne lan böyle? T. Burada bunlar var mıydı hatırlamıyorum. Ne? I am watching you.
Diye bir mesaj koymuş da neyse. Bugün arkadaşlar sonuçta daha önemli işlerimiz var. Bugün arkadaşlar Herobrine'in asıl totemini yapacağız. Savaşsız mavaşsız değil. Önceki videoda yapmaya çalışmıştık hatırlarsanız. Ha, bu videoda gerçekten yapacağız. Yere çakmaka ihtiyacımız varmış. Onu da hallettim. Bu arada ben 9 tane şeyi nereden bulmuşum ya? Neyse. Şöyle koyalım. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Hazır mısınız? Keşke demir kazmam olsa da neyse. Şimdi bunda 3 tane ladin tahtası var. Tamam, ne olmaz, uzaktan koyayım arkaya. Uzaktan yakayım, belki bir şey falan olur. Yakıyorum. Pardon, birazcık şey yapmamız gerekiyor. Yakmaya gitmemiz gerekiyormuş. Hazırsanız yakmaya çalışıyor. Hiçbir şey olmadı. Allah! Bu ne lan? Korktum lan. Demek dibinden yapmamız gerekiyormuş. Biliyorsunuz ki ben Nether'a önceki bölümde gitmiştim. Şimdi o zehirli şeyler de başlayacak. Kevin'i çağırmalıyım. Ben tarafından. İşte biliyormuşum. Şimdi bunu kırmaz mıyım lan ben? Görüyor musun lan? Adamsan önümden belirirsin Herobrine Paşa. Hadi korkak. Sen bir korkaksın. Adamsan belirirsin gözümün önünde. Al. Allah.
Lan niye bu kadar? Adam sana önümde belirirsin şu an. Belli ki adam değilsin. Karşımda takipçilerimin önünde belirirsin. Eğer adamsan. Hadi. Adamlığını göster bakayım Herobrine Paşa. Görelim adamlığını. Aman. Allah! Bu annesi kim? Bence şuradan bazen ayarlamamız lazım. Değil mi yani, o kadar şey yok. O kadar action olmayalım. Skin seç. Klasik skin olsun ya. Onu öyle dürbün gibi skin. Zartır zort, zartır zort. Şimdi adamsan belirirsin Herobrine Paşa. Adamsa nasıl şimdi karşımda dikil. Gel adamsa karşımda dikil Herobrine Paşa. E tabi adam değilsin. Senden zaten adam olacağını kim bilir? Senden zaten adam olacağını kim bekler? Herobrine. Duyun mu lan beni? Götten bacak. Götten bacak duymuyor. Aman neyse. Korkan korkan erkek olmaz derler.
Korkan erkek olmaz derler. Hadi çok sıkı ayarladım. Bu arada bu bölüm birazcık kısa bitecek, benim şarjım az. Korkanın çocuğu olmaz derlermiş. Neredesin lan sen? Neyse. Evet arkadaşlar, bir sonraki amacımızı gerçekleştirmemiz için bize şey lazım. Hadi korkanın çocuğu olmaz derlermiş Herobrine. Gel de adamlığını birazcık görek. Ananı bu ses. Neyse zaten akşam oldu. Yatalım da uyuyalım. Ben çok fena kaşındım. Ben çok fena kaşındım. Çabuk uyumak istiyorum. Çabuk uyumak istiyorum. Ben çok kaşındım. Ben çok kaşındım. Hadi. Hadi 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 hadi. Evet, bir sonraki savaş için şu Blackstone totemini yapmamız lazım ve Nether yıldızı düşürmemiz lazım bir Wither'dan. Ne güzel bir gün, değil mi? Bugün ne güzel bir gün. Bugün ne güzel bir gün. Oh vallahi rahat kafayla şey yapabilirim. Dur evden gerekli eşyalarımı alayım da belki. Çünkü Herobrine ben gittikten sonra gizlice evimi yakabilir. Lan! I see you.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim Herobrine kılıklı. Ananı sikeyim Steve kılıklı pezevenk. Bir de I see you yazmış. Bok I see you bok. Nah I see you bro. Anladın mı? Nah I see you. Hayır, ben seni görüyorum. Anladın? Ben seni görüyorum hacı. Brian. Buraya ne yazacağım? Anladın mı Noob Brian? Anladın mı sik kafalı yavrum? Tabi gözükemiyor, kıyamam.
Hobbit olta mı yapsın? Ananız. Ananız. Bir de Herobrine'in görünüşü neden böyle? Dur şunu bir düzelteyim. Valla madensizlikten bakır topluyorum. Keşke bakırdan kılıç olsaydı. Gel ve benimle. And fight me. Noob Brian. Gel ve benimle savaş Noob Brian.
Adam sen gelip benimle savaşır. Gel ve savaş bebek Brian. Gel lan buraya. Adam değilsin, vuramıyorsun bile bebek. Hero niye harbiden çekti böyle bu arada? Skinlerden bir tanesi mesela. Ondan sonra klasik yapsa. Gel ve benimle savaş bebek Brian. Gel ve benimle savaş. Gel ve benimle savaş çöp Brian. Lan ne oluyor? Yoksa korktun mu?
Evimin orada seni bekliyorum. Evet, bebek olduğu için muhtemelen korktu ve gelemedi. Hayır. Lan rüya mı gördüm? Ne bu? Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz.